P R P nedir? Ya da trombositten zengin plazma nedir? Ve protez cerrahisi için bir alternatif olabilir mi? Bu soruyu hastalarımızdan oldukça sık duyuyoruz. P R P ya da trombositten zengin plazma denilen uygulamalar, hastanın kendi kanının alınıp kan hücrelerinin çöktürülerek yukarıda kalan aslında kanın içeriğindeki trombositten zengin plazmanın hastanın eklemine tekrar enjekte edilmesi işlemidir. Son dönemlerde popülaritesi oldukça artan bu teknik ilk zamanlarda kas ve tendon problemleri için yoğun olarak kullanılmış, bununla ilgili birçok bilimsel çalışma yapılmıştır. Eklem içi uygulamalar yani kıkırdak hasarında uygulamalar göreceli olarak daha yeni uygulamalar. Her ne kadar e, kanıta dayalı tıp açısından bilimsel olarak kıkırdağı iyileştirdiği net olarak ortaya konulamamasına rağmen tüm dünyada özellikle erken dönem e, diz kireçlemesinde, kıkırdak hasarında hastanın dizilim problemi yoksa ve obezite problemi yoksa oldukça hasta klinik olarak rahatlık verdiği, iyileşmeye sebep olduğu gösterilmiştir. P R P ve diğer kıkırdak içi enjeksiyonlar, eklem içi enjeksiyonlar, diğer uygulamalar, bunlar açık cerrahilerin bir alternatifi olmaktan çok aslında açık cerrahiye giriş sürecini yavaşlatmaya dönük uygulamalardır. İlerlemiş eklem hasarında, kıkırdak hasarında e, maalesef ilaç tedavilerinin, P R P'lerin, hatta daha sonra popüler olan kök hücre uygulamalarının sadece süreci yavaşlatmaya dönük kısmi etkinlikleri olduğu halihazırda şu anki bilgilerimizde söyleyebilmek mümkün.